Bugün o topluluğa bakılmaz. Mert abinin kartını bir günlüğüne istiyorum demişler. <laughs>
Allah nasip ederse.
Adam bana seni seviyorum yazmış Instagram'dan. Tövbe estağfurullah. En son ne zaman simit ayran yedin? Ne zaman? Ayran yok da simit yemişliğim var. Ayran en son belki ilkokulda bile olabilir simidin yanında ayran. Hatırlamıyorum tam. Türk Hava Yolları sponsorluğu doğru bilgi mi? Daha ücretli anlaşamadık.
Trende akmıyor mu lan reis? Arada trenle İstanbul'a gidiyorsun ya, yiyesin gelmiyor mu çok simitlerden?
Simit yiyorum zaten de ayran yemiyorum yanında. Simit sabahları akıyorum simit ama ayran işi yok.
Tartışmasını yaptık burada da tekrar girmek istemiyorum.
Mesela ne tartışması yaptık ben hatırlamıyorum.
Ne tartışması?
Hani çay simit yapılır. Simit ayran ne?
Ya hadi abisi ya sen de ya.
Tamam kanka, artık simit ayran yapmam ben madem öyle.
Yani
Allah.
Ne diyorsun ya sen?
Simit ayrandır bu ya.
normali budur.
Simit
Ya simit.
Gündem oldu.
ayran harika bir şey amına koyayım. Ne anlatıyorsun ya?
Bak az önce kalkıp çay koyasım vardı.
Kafayı yemişsin ya.
Şimdi harbi çay...
Tavuk döner ayran yaparsın. Çiğ köfte ayran yaparsın.
Simit ayran daha güzel oğlum.
Çay simittir.
Hadi abisi ya. Şimdi
Simit ayran, simit çay, simit kola üçüne de okeyiz ya.
Ya, ona da olmaz demiyorum bu arada. Ama simit ayran yaptı mı deyince bir eğreti duruyor.
nasıl eğreti duruyor ya?
Nasıl ya?
Bence de simit ayran daha üstte ya simit çaydan.
Oo. Simit bira diyenler var. Oo. Sen önce mik değiştir diyen. <laughs>
Kanka buna Sinop editi yaptılar ya çay bardağı. Bu iyice çay adamı oldu.
Ya işte bu nerede son bulacak biliyor musun bunu mu düşünüyor? Bir gün burada harbi kafayı bozup bir tane çay bardağını sikeceğim, ondan sonra bu şey olacak. Çay koyasım vardı. Çay içesimden soğuttu lavuk beni mesela şu an. Simit bira süper, babam midenin suyunu aldığını düşünüyormuş. Sertaç'ın babası simit ve biranın mide suyunu aldığını düşünüyormuş. Ben bir çay koyup geliyorum, siz bunu tartışabilirsiniz. Sertaç'ın babasını.
Yani tartışırsak hapse girebiliriz. Gündem olur.
Kafa kafaya ama simit ayran biraz önde gibi.
Olmasını geçtim. Kafa kafa olması bile rezillik.
Ah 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 Necati ah.
Hava 45 derece kanka. Kesin o simitin yanında öğlen sıcağında çay içerim.
Simidi sadece kahvaltıda yendiğini mi düşünüyorsun? Anlamadım ki.
Vallahi simide küfür ediyorduk az daha. Az önce çayıma dökücü şeker atarken. Oh. Aa! Ananı sikeyim.
<laughs>
Ya amına koyayım ya.
Ay.
Çayını... Anasını sikeyim, masaya koyarken çayı döktüm ya.
Cihaz haşlanmasın reis aman.
Yok oğlum, bacağıma geldi Allah'tan ya.
Sana bir uyarıydı bu.
Bacak kaslarım çok olduğu için hissetmedim. Şu benim bacak kası fotoğrafını bana Discord'dan atsana Necati. Bacaklarımda bir kas var. Beyler bugün gördüm, fark ettim. Galiba karma dövüşleri sanatlarına başlayacağım. Şimdi kalkıp size gösteremem de.
Ne çökerim ya.
Dökülen çay bir de şekerliydi değil mi?
Evet mousepad'e döküldü.
Iiii.
Heh, o zift gibi o yere basarız.
Mouse,
Yo, yere az geldi.
mouse niye dönmüyor dersin CS'de.
Yere az geldi ya. CS'de mouse dönmüyor. Onlar yine de mousepad geliyor yeni, sıkıntı yok.
Mouse da mı aldım dedin sen reis?
Ha, mouse, mousepad, mikrofon tutacağı, monitör tutacağı, klima.
Allah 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 Allah.
Tabii canım, tabii canım.
10 oy farkla simit ayran kazandı. 428 kişi, 418 kişi katılmış.
418 kişi katılmış. Kaç kişi simit çay demiş?
204 kişi demiş.
Mesela onların IP'sinden bulup mesela onlara, mesela bu bazı timler var ya 100 bin liraya adam vuruyorlar.
Çok fazla.
Onlara ihale edeceksin onları. Olacak 2 milyon lira. Bunlara vurduracaksın.
Ben biraz taciz edeceğim orayı ya.
Bunları vurduracaksın. Parayı akladın. At yarışından diyenler var. Beyler ne aklaması, ne parası, ne bahsediyorsunuz, neden bahsediyorsunuz yani? Çaya verdik köylü olmadığımız için. Bak ben ayran saflarında onu düşünüyorum kesinlikle. Mesela dışarıda bir yemek yiyoruz. Mesela diyelim ki hamburger. Burger King'e gitmişiz. Şöyle güzel bir menü yapmışız. Yanımda söylendiği zaman işte o kadar menü yanına içecek ayran olsun. Oo yapıyorum direkt. Anladın mı?
Hiç yedin mi? Ben hiç yemedim.
Hayır. Ben mesela orada kola akacaksın abi.
İsim ver kardeşim. İsim ver, tam üstü kapalı konuşma.
Ben de ayranlı yedim daha önce yanımda.
O mesela orada ayran dendiği zaman oo yapıyor. Zihnimde bir oo geliyor. Mesela. Ya isim vereyim seni vereyim de yani bence orada ayran hafif köylülük belirtisi olabilir.
Evet. Medar kasabası. Kütüğüm.
Yani ben,
Ovacık köyü. İşte aynen öyle.
Nasıl oluyor abi? Güzel oluyor mu? Ben hiç denemedim. Hamburger ayran.
yok ya çöp çöp.
Abi bence çok güzel. Ben seviyorum ya.
Bence çöp.
Katılıyorum Mert Bey'e.
Yaşın...
Bunlar kişisel zevktir.
Yani abi bunlar köylülük elitlik belirtisidir.
Döner ayrana bayılırım mesela ama hamburger ayranı hiç denemedim.
Mesela ketçap, mayonez.
Ketçabı daha çok seviyorum. Oradan da köylü çıkıyorum.
Mesela. Mayonez elitliktir.
Ben mayonezi daha çok severim ya.
Kola nasıl elitlik oluyor reis ya?
Kola elitliktir. Niye oğlum? Donald Trump içiyor göt veren.
Mayonez, mayonez elitliğini kim çıkarttı ya?
Abi tüm yaş iyi.
Mayonezci mayonezdir abi, ne ketçabı ya. Bak bütün köylülere bak.
Bu arada ona ben de katıldım ya. Domates köy doğrudur. Biz de domates.
Ya bak bütün köylülere bak. Bütün köylülere bak, hepsi ketçap der. Ketçap yiyen köylüdür demiş. Kim demiş onu? Joga Burrito demiş mesela. 30 sen mayonez...
Evet, köylüyüm deyince de bu tartışma bitiyor mesela. Hiçbir yere gitmiyor.
Tartışma bitti, hırsımı alamadım.
<laughs>
<laughs> Hırsımı alamadım.
Sen Trump içiyor mu dedin kola için?
Evet yani simit ayrancılar köylü mü çıktı?
He. Simit ayrancılar ya simit çaycılar daha köylü. Mesela düşünüyorum annem ne içer? Simit çay akar.
Hayır hayır hayır.
Annem köylü. Köylü. Bitti. Köylü. Orada simit çaycılar köylü çıkar.
Bana köylü diyen de sanki dağda doğmadı da Trump Tower'da doğdu sanki. Yarrama bak hele.
Abi bak şimdi hamburgerin yanında kola içenler Donald Trump, Elon Musk, Warren Buffett, BATUHANFURKAN5.
<laughs>
Hangisi köylü?
Abi öyle bir tartışma yok zaten ya adam hani o yaygın bir şey değil ki tartışma değil yani.
Ben söylerim ha, ben görüşlerimi söylüyorum. Hangisi köylü bu adamlardan?
Ünal Baba da var.
Hiçbiri.
Her şeyin yanında kola içiyor mesela o adam. O zaman en
Kim o?
Ya öyle girecektik de tepki görürüz diye söylemiyoruz.
şehirli o. Ünal Baba.
O adam köylü değil.
Yani böyle bir şey geldi.
En medeni, en şehirli adam o o zaman.
Evet, şehirli.
Ben de mesela hamburgerin yanında iced tea limon koyuyorum.
Aa, severiz. Sen, ben, Yakup
Gerçek köylü.
Sen küfür istiyorsun da sen her hareketinde sen küfür istiyorsun da sana küfür etmeyi bıraktım.
TV.
Ne var abi boklu kolanı içmiyoruz diye şey mi olduk?
Abi kola içersin hamburgerin yanında. Şöyle gazıyla böyle miden zaten hamburger mideyi yoruyor, gaz rahatlatır. Benim babam hep bu saflardaydı. Mesela benim babamda gastrit, ülser var. Saat gece 2:30 Batuhan Batuhan Allah Allah diyoruz amına koyayım. Metin 2'yi bırakıyoruz. Ha baba bana bir bardak kola koysana diyor gecenin ikisi. Midem yandı diyor. Abi şimdi o adam onunla mide yangınını söndürüyor.
Benim baba da elittir reis ama.
Elit abi adam.
Şehirli.
Adam elit. O midesine tüp şey bile sokuldu, kamera.
İncelemişlerdir kral. Mide yanması kolayla nasıl geçiyor amına koyayım. Şaşırmıştır doktor da.
<laughs> Midesine tüp falan şey boru saldılar yani.
<laughs>
Ne söndürmesi? Bir şişede 10 kilogram şeker var. Of çocuklar, of çocuklar. O zaman gidin 1000 yaşına kadar yaşayın. O zaman 1000 yaşına kadar yaşayın. Oğlum ya ben şu mentaliteyi anlamıyorum. Mesela ben şu an yediklerimle çok mutlu hissediyorsam, diyet yapıp Abi yani oraya giremiyorum o kafaya.
Sen adım attın mı bugün?
Attım 2,5 saat yürüdüm bugün.
Hayırlı olsun.
Ana!
Dediğine ben de katılıyorum bu arada.
Ne?
Hani diyorlar ya işte sağlıklı olman lazım şöyle böyle. Sen mutluysan bence her türlü istediğini yiyebilirsin.
Aynen öyle. Beyninde pıhtı atınca.
Ama eğer diyorsan ki benim kilo vermem lazım falan filan diye kafa sıkıyorsan o zaman yememen lazım.
Benim kilo vermem lazım.
O zaman yememen lazım kral.
O zaman sana dedi ki reis kafa sikme.
Ama ben yemek de istiyorum.
İkisi bir arada olmuyor maalesef.
Sen Kadıköy boğası mısın reis ya? Yemezsem doyamam diyorsun ya.
<laughs> Mesela ekmeği kesme işinde yokum mesela. Ekmeği kesemem. Zayıf adama gülmeyiz mesela. Hani <laughs>
Öyle şeyler de var ki, öyle diyetler de var ki hani ekmeği full kesmeden de ama sen onlara da uymazsın işte.
yapma abi yapma. Balık ye diyor, et ye diyor. Ananın amı yok yani, anladın mı? Sarmıyor. Neyse burada çok meslekleri çok eleştiriyorum. Bazı mesleklerden çok tepki görüyorum. Mesela en son çok psikologlardan ölüm tehdidi aldım. Şimdi bir de diyetisyenlerle uğraşamam.
Sen bir ara şey de diyordun. Ben mide ameliyatı olacağım falan diyordun. Mesela o senin için çok tehlikeli.
Niye?
Mide ameliyatı olduktan sonra her yediğine dikkat etmen gerekiyor. Sen de etmeyeceğin için daha sıkıntılı oluyor yani durum.
Tamam. Tamam o zaman bir lokma yer bırakırım.
Reis yediğin şey önemli. Blok miktarı değil.
Ne yemem lazım? Sürekli çorba mı içmem lazım?
Mesela kola hiç içemeyeceksin. Asitli hiçbir şey içemiyorsun.
Oo hadi kanka hadi ya sikerim.
Ondan zaten şey oldu, vazgeçti. Devlette yapıldığını öğrenince o
Havalı gelmedi.
<laughs>
ezik bir ameliyat olarak artık kodladı onu kafada.
Kanka benim özel hastanede yatmalı bir ameliyata ihtiyacım var.
Sıfır havalı.
Sadece özelde yapılan bir ameliyatta takılmam lazım içeride. Devlet hastanesi ne oğlum?
Harbi ya.
70 yaşındaki adamın önünde sıra bekliyorsun. Sarmaz o. Benim özel hastane, Medical Park'ta falan bir hafta yatmam lazım.
Burnunu yaptıralım reis o zaman.
Benim burnum ama hani sınırlarının çok üstünde bir burun. Bak bu konuda çok iddialıyım.
Ya zaten iyi de.
Mesela vücudumda en çok burnumu beğenirim. Burnumun şekli ve küçüklüğü iyi.
Burun lafı horlamadan mı geldi? Brofaz ona mı vurguladı? Ben anlamadım.
Horlamıyorum ki ben.
Ben de ne takılırım ya kanka. Adam yayın yaparken de yanında uyuyoruz. Çok bozmuyor bizi.
Ben horlamıyorum. Ben horlama işini bıraktım galiba. Mesela Tayland'da hiç horladın denmedi bana.
<laughs> Uçakta da mı?
<laughs> Uçakta çok dendi de.
Uçak ama Tayland'da bıraktım galiba. Tayland'da kimse sabah horladın demedi.
Abi
Heh.
neyse.
Demek ki
Uçakta
Ben ciddiyim
horlamamışım ki.
adamın bir ana bacı sövmediği kalmıştı videoda.
bak yemin ederim.
Evet.
Tayland'da yemin ederim bir kere sesini duymadım. Öyle diyeyim. O kadar derin uyumuşum.
Ben... Aa, JT grubu sigaralara 5 lira zam. Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Winston 85 lira olmuş. Taç Blue'lara geldi mi?
Haberimiz var. Küçük esnaf, müçük esnaf ne anaları kaldı ne avratları. Hiçbir gittiğim bakkal şey vermiyor.
Karton vermiyor.
Bir paket verebilirim diyor. Ananın amına sok bir paketi. Ben bir oturuşta bir paket içiyorum zaten amına.
İşte aha. Bu ülkenin esnafı batsın batsın. Bir şey demiyoruz da.
Komisyon alır, bir paket verir. Bütün paketleri anasının amına soksun şimdi.
<laughs> Burada benim bir tane şey var. Aşağıda bir tane market. Şeyci, kuru yemişçi. Asıl mesleği kuru yemiş satmak. Yani sigara eşantiyon galiba. Reis gidiyorum kartla, tamam mı? Diyorum ki sigara alacağım, Marlboro Taş Blue. Ben bir günde 3 paket sigara içiyorum. Elimde kartı görüyor ya. Karta komisyon alıyorum yalnız diyor. Tamam abi sıkıntı yok. Ha, bir paket sigara verebiliyorum ama diyor sonra da. Oğlum komisyonunu alıyorsun.
Bat lan.
Hani niye bir paket veriyorsun? Bunlar harbi aslında 3 lira mı 4 lira mı ne?
Komisyon kaç lira? Onun da boku çıktı reis. O işin de boku çıktı ya.
Yani bunların gerçekten hepsinin tek tek şikayet edilmesi lazım. Ya bak çoğu zaman esnafın yanında yer alıyorum da bu sigara konusu beni çok tetikliyor. Bu sigara konusundan bu esnafların hepsinin şikayet edilmeli. Yüksek bir ceza ödemeleri lazım. Şimdi eskiden 50 kuruştu, şimdi 5 lira komisyon alıyorlar. Neymiş? Banka komisyon kesiyormuş. Babacım o zaman posu kaldır. Nakit çalış sadece. Tabii canım mesela aşağıdaki bir tane daha tekel var. Ondan da alışveriş yapmıyorum. O da şey diyor mesela bir karton alıyorum ya ben aldığım zaman. Hepsine tek tek 4 lira koyuyor. 85 lira 89 liraya geliyor sigaranın tanesi.
Benim kuaför de diyor aynısını. Kartla ödeyeceğim deyince komisyon kesiyor diyor.
Allah Allah.
Yok abi yok ya. Slender Blue 85 olmuş. Eren! Eren 85 85 <laughs> olmuş.
Eren aşkım.
Vergi vermemek için yapıyor. Yok bir eşek biziz vergi veriyoruz. Ben veriyorum abi vergimi. Yok ya. Ben şikayet edeceğim bundan sonra. Her post kesiyor diye bir şey yok. Bankayla iş yerinin anlaşmasına bağlı. Benim iş yerimde post 30 gün sonra hesabına geçiriyor ama sıfır komisyon. He. Allah Allah.
Ha komisyon kesmese bile komisyon kesiyor deyip para mı alıyorlar bir de üstüne bunlar?
Yapan da vardır.
Ha.
Yok, o arkadaşın söylediği gibi çalışıyor çoğu yer. 30 gün sonra alırsan komisyon almıyor ama sen paranı önden çekmek istersen o zaman senden komisyon kesiyor.
Ha.
Küçük esnaf da parayı döndürebilmek için, mal çekebilmek için parayı önden çekmeye çoğu zaman ihtiyacı olduğundan ay sonunu bekleyemiyor. Orada para biriktiremiyor çünkü canlısı yok. Öyle olunca da komisyon kesiyor.
Baksana. Küçük esnafın bile derdi dert oldu bize. Yok abi yok ya.
Harbiden sövemeyeceğiz şimdi ya. <chuckles>
Yok ben sövüyorum abi yok. Halk hizmet sektörü abi. Mesela geçen taksiye biniyorum reis. Benim evin konumunu buradaki herkes biliyor. Ben dağın tepesindeyim. En yakın ulaşım aracına ulaşmam taksiyle, hani nedir onun adı? Aşağıda tramvay var. Tramvay da buradan 3-4 kilometre, yok 4 kilometre, 4 kilometre falan.
Taksiye biniyorum. Bir tane AVM'ye gideceğim artık. Mert abiyle mi görüşeceğim? Bir şey mi yapacağım? Diyorum ki böyle böyle hani AVM'ye gideceğiz. Oo diyor çok trafik var. Ben seni tramvaya bırakayım.
<laughs>
Yani şimdi bunu alacaksın. Tamam mı? Bak bunu tutacaksın arkadan.
Kafasının arkasına arkasına vuracaksın.
Hani bunu arkadan tutacaksın direkt sonra kafayı vuracaksın airbag açana kadar. Amına koyayım böyle bir şey yok ya. La işin bu değil mi oğlum? Hizmet sektöründe değil misin? Mesela yemek yemeye gidiyorsunuz. İskender yiyeceğim. Yok gel sen çorba iç diyor. Ananın amı.
<chuckles>
Ama olması
Annemin amcası reis bizim köye A101 açıldı.
Hı.
Bunda bakkalı var.
Tamam.
İşte bayramda gittiğimde babama sigara almaya gittim. Muhabbete tuttu. A101 geldi anamızı sikti falan anlatıyor. Batıracaklar bizi.
Çok iyi.
Bırakıyorum bakkalı diyor. Tüpçü yapacağım diyor. Köye doğalgaz geldi. Daha bir ay önce.
Oh.
Vizyona baksana özürlü orospucunun. Herkes tüpü bırakıyor. Bakkaldan tüpçü açacakmış. Aç ananın amına kadar bat ya. Ne diyeyim ki şimdi amına koyayım.
Köye de A101.
Ya bu zamana kadar iyi döndürmüş ya. Bu beyin amına koyayım.
Köye A101 işi. O zaman köylüyüm demeyeceksin hocam.
Onu da anlayamadık reis. O nasıl köymüş ya?
Demek ki tam köy değil.
Ya köy dediğimiz zaten 5000 nüfusu var reis.
Tam köy değil o zaman.
Mahalle oldu zaten Manisa Büyükşehir olunca. Şimdi mahalle diye geçiyor da köy yani.
Bizim köyde de en yakın mesela market 2 kilometre ötede falan. Tam köy değil o zaman orası. Mert abi yalandan köylüyüm triplerinde o zaman. Sırf ketçap sevdiği için.
Ya eskiden Meder kasabasıydı. Şimdi Meder mahallesi oldu Manisa'nın oğlum.
Rahat rahat ketçap yiyebilmek için köylüyüm diyor adam, buyur.
Karabük'te A101 var beyler.
<laughs>